7, 8, 9 gram ada çayını 1,5 bardak suda ne yapacaksınız? İçine 4-5 yaprakta, kronikleştiği için söylüyorum, ebegümeci atacaksınız yaprak ve saplarından. Çiçeği de dahil olabilir. 8-9 dakika bunu kaynatın. Ilıdıktan sonra süzüp bunun gargarasını yapacaksınız. Bak şimdi Hüseyin. Bu bademcik iltihaplanmasında görürsünüz üzerinde iltihap. Tentürdiyot var ya, tentürdiyot.
Evet, evet.
Evet, doktor yapacak ama bunu.
Tabii ki.
O bademciğin üstüne ne yapıyorlar? Tentürdiyotla birkaç defa dokunuyorlar. İşte o yüzeydeki bakterileri tamamen yok ediyor tentürdiyot. Çünkü aldığınız antibiyotik yüzeydeki bakterileri yok etmiyor. Ve dolayısıyla çok kısa zamanda, çok kısa zamanda ne oluyor? Şifa buluyorsunuz.